Merhaba arkadaşlar, bugünkü KTT'nizi çözeceğim birinci soruyla başlıyorum. İki yükten oluşan bir sistemde yargılanan hangileri doğrudur diyor. Birinci öncülde yüklerin işareti aynı ise potansiyel enerjileri pozitiftir diyor arkadaşlar. Potansiyel enerji skaler bir büyüklük olduğu için arkadaşlar yükün işareti bizim için önemli. Yüklerin işareti aynı ise eğer, yani eksi ile eksi ya da artı ile artı iki yük varsa sistemde bunların potansiyel enerjileri pozitiftir. Birinci öncülümüz doğru. İkinci öncülümüzde yüklerin işareti zıt ise potansiyel enerjileri negatiftir diyor. Bunu da biraz önce söyledik arkadaşlar. Evet, potansiyel enerjileri negatiftir. Üçüncü öncülde yükler arası uzaklık sonsuz iken potansiyel enerjileri sıfırdır diyor. Evet arkadaşlar, bütün öncüllerimiz doğru. Cevabımız Edirne. İkinci soruda K ve L yüklerinden oluşmuş sistemde yargılarından hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Birinci öncülde K yükü L'ye yaklaştırılırsa potansiyel enerjisi azalır diyor. Arkadaşlar önce şunu hatırlayalım. Eğer yük elektriksel kuvvetin istediği yönde hareket ettirilirse potansiyel enerjisi azalır. İstemediği yönde hareket ettirilirse potansiyel enerjisi artar. Soruya baktığımızda K'da artı yük, L'de ise eksi yük olduğuna göre bunlar arkadaşlar hangi yönde gitmek istiyorlar? Birbirlerine doğru hareket etmek istiyorlar. Eğer aralarındaki mesafe azalırsa potansiyel enerjileri azalacak. Eğer aralarındaki mesafe artarsa potansiyel enerjileri artacak. Dolayısıyla birinci öncülümüzde diyor ki K yükü L'ye yaklaştırılırsa potansiyel enerjisi azalır. Doğru. İkinci öncülde diyor ki K yükü L'den uzaklaştırılırsa potansiyel enerjisi azalır. Yanlış arkadaşlar. Üçüncü öncülde ne diyor? K yükü L'den uzaklaştırılırsa dış kuvvetler iş yapar. Arkadaşlar normalde artı ve eksi yükler birbirini çekmek isteyeceğinden eğer bunları biz birbirinden uzaklaştırmak istiyorsak dış kuvvetlerin iş yapması gerekir. Üçüncü öncülümüz doğru. Cevabımız Bursa. Üçüncü soruda artı Q yükünün O noktasında oluşturduğu elektriksel alan E, potansiyel V ise bu noktadaki bileşke elektrik alan ve toplam potansiyel ne olur diyor. Arkadaşlar öncelikle potansiyellere bakalım. Potansiyeli nasıl buluyoruz arkadaşlar? Bir noktadaki potansiyeli KQ bölü D'den buluyoruz. Baktığımızda bütün yüklerin O noktasına olan uzaklıkları eşit olduğu için ben sadece yük büyüklükleriyle doğru orantılı diyeceğim potansiyellere. Eğer artı Q'nun yaptığı potansiyel V ise eksi Q'nun yaptığı potansiyel nedir? Eksi V'dir. Çünkü bu bizim için skaler bir ifade diyoruz biz buna. Sonrasında toplam potansiyeli bulmak için ne yapıyoruz? Artı Q'nun V dedim. Artı Q'nun tekrar V dedim. Eksi Q'nun eksi V dediğim için ne yaptım? Bunları topladım. Toplam potansiyelim ne geldi buradan?
V geldi. Elektriksel alanı nasıl buluyoruz arkadaşlar? V bölü D'den buluyoruz. Bütün yüklerin O noktasındaki potansiyeli V ise eğer, büyüklüklerin eğer V ise ve O noktasına olan uzaklıkları da eşitse arkadaşlar, elektriksel alanların büyüklükleri de eşittir. Fakat burada yönlerini bulmak için arkadaşlar, çünkü neydi? Elektriksel alan vektörel bir ifadeydi. Yönlerini bulmak için arkadaşlar O noktasında artı bir kulompluk yük varmış gibi düşünüyorum. Eksi yük ne yapacak? Kendine doğru çekecek. Artı yük ne yapacak? Kendinden itiyormuş gibi olduğunda 3 tane eşit vektörün aralarındaki açının 120 derece olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Eğer 3 vektörün arasındaki açılar da 120'şer derece ise arkadaşlar bunların bileşkesi nedir? Sıfırdır. Dolayısıyla cevabımız Edirne. Dördüncü soruda şekildeki E elektrik alanı içinde Q yükü A noktasından B noktasına verilen K, L ve M yollarından taşınıyor. Bu durumlarda yapılan işler arasındaki ilişkiyi soruyor arkadaşlar. Baktığımızda yükün elektrik alan doğrultusunda ne kadar yer değiştirdiğine bakacağız arkadaşlar. Eğer Q yükü A'dan B'ye giderken K yolundan da gitse, L'den de gitse, M'den de gitse arkadaşlar, elektrik alan doğrultusundaki yer değiştirmesi eşit olacağından arkadaşlar bu yollarda yapılan işler de eşit diyebilirim. Dolayısıyla cevabımız Adana. Beşinci soruda 3 çarpı 10 üzeri eksi 10 kulompluk noktasal yükün kendinden 2,7 çarpı 10 üzeri eksi 2 metre uzakta oluşturacağı potansiyel kaç volttur diyor arkadaşlar. Herhangi bir noktadaki potansiyelimizi nasıl buluyorduk arkadaşlar? K çarpı Q bölü D'den buluyorduk. Soru bize K'yı vermiş arkadaşlar. 9 çarpı 10 üzeri 9 yük miktarını vermişti. 3 çarpı 10 üzeri eksi 10 ve uzaklığı da arkadaşlar ben 27 çarpı 10 üzeri eksi 3 olarak yazdığımda arkadaşlar buradan ne geliyor cevabımız? 10 üzeri 2 geliyor. Yani 100 volttur diyebiliriz. Cevabımız Ceyhan. Altıncı soruda noktasal artı Q yüklerinden oluşan sistemin elektriksel potansiyel enerjisi E'dir. Sonsuzdaki artı Q yükünü K noktasına getirmek için yapılması gereken elektriksel iş ne olur diye arkadaşlar. K noktasına artı Q yükü getirilmeden önce, yani ilk durumdaki elektriksel potansiyeli nasıl bulabiliriz arkadaşlar? K çarpı Q çarpı aralarındaki uzaklık ne kadar arkadaşlar? D kadar bölü D dedim. Ben buna ne dedim arkadaşlar? E dedim. Sonrasında sistemin son potansiyel enerjisinden ilk potansiyel enerjisi çıkarırsam arkadaşlar K noktasına artı Q yükünü getirmek için yapılması gereken elektriksel işi bulmuş olurum. Onu nasıl buluyoruz arkadaşlar? K'daki artı Q yükünün diğer noktalardaki yüklerin göre elektriksel potansiyel enerjisini bulacağım. Sonrasında da artı Q yüklerin kendi aralarındaki potansiyel enerjisini bulup toplayacağım arkadaşlar. Bunu nasıl buluyoruz? K çarpı Q çarpı Q bölü aralarındaki uzaklık D bölü 2 artı aynı şekilde K Q Q bölü D kare artı köşelerdeki artı Q yüklerinin Potansiyel enerji neydi? K Q çarpı Q bölü D idi. Bu sistemin son durumdaki potansiyel enerjisi, ilk durumdaki potansiyel enerjisi neydi zaten arkadaşlar? K Q Q bölü D idi. İşlemimizi yapıp topladığımızda arkadaşlar, yani son potansiyelden ilk potansiyeli çıkardığımızda ne bulduk? 4KQ kare bölü D bulduk arkadaşlar. Yani sistemin ilk durumdaki potansiyel enerjisinin 4 katı, cevabımız Denizli. 7. soruda düzgün elektrik alanı içindeki X noktasından V hızı ile geçen Q yüklü parçacık Y'den 3V, Z'den 4V hızı ile geçiyor. X, Y arasındaki potansiyel farkı V1, Y, Z arasındaki potansiyel farkı V2 ise V1 bölü V2 nedir diye soruyor arkadaşlar. Öncelikle cisim hızlanıyorsa arkadaşlar direkt olarak kinetik enerjisi artıyor diyebiliriz. Yapılan iş de arkadaşlar cisme ne kazandırır? Bir enerji kazandırır. Yani cisim üzerinde ya da yük üzerinde yapılan iş cisimde bir enerji değişimine sebep olur. Bakalım bu noktalar arasındaki enerji değişimi nasıl olmuş arkadaşlar? Ben X noktasındaki yükün enerjisine EK diyorum. Hızı da V olduğu için arkadaşlar hızla enerjisi arasında bir bağlantı kurmamız gerekirse arkadaşlar hızın karesiyle enerji doğru orantılıdır. Yani X noktasından geçen V hızındaki Q yükünün enerjisine ben EK diyorum. Y noktasından 3V hızıyla geçiyorsa arkadaşlar hızın karesi 9 olacağından ben Y noktasındaki enerjisine 9 EK diyebilirim. Sonrasında Z noktasından da 4V'lik bir hızla geçtiği için arkadaşlar ben o noktadaki hızına 16 diyebilirim arkadaşlar. Baktığımızda X, Y arasındaki ne kadar bir iş yapılmış arkadaşlar? Kinetik enerjisi EK'dan 9 EK'ya çıkmış. Yani yapılan iş 8'lik bir iş yapılmış arkadaşlar. Peki Y, Z arasında ne kadar bir iş yapılmış arkadaşlar? 9'dan 16'ya çıktığına göre arkadaşlar burada da 7'lik bir iş yapılmış. Sonrasında ne yapacağız peki? Yapılan iş arkadaşlar neydi? Cisme bir kinetik enerji kazandırıyordu. Yani enerjisindeki değişime eşitti. Ve biz bunu nasıl buluyorduk arkadaşlar? Potansiyel fark çarpı yük de buluyorduk. Burada yük aynı olduğu için arkadaşlar ben direkt olarak burada kazandığı enerjiyle potansiyel farkı oranlayacağım. Yani X, Y arasındaki kinetik enerji değişimi 8 olduğundan ben oradaki potansiyeline 8 diyorum. Y, Z arasındaki enerji değişimi neydi? 7 idi. Ben oradaki potansiyel farka 7 diyorum arkadaşlar. Dolayısıyla V1 bölü V2 direkt olarak 8 bölü 7 cevabımız Edirne. 8. soruda Q1 ve Q2 yüklerinin O noktasında oluşturduğu bileşke elektrik alan E'dir diyor arkadaşlar. Q2 4Q ise bu yüklerin O'da oluşturduğu toplam potansiyel nedir diyor arkadaşlar. Öncelikle Bu yüklerin O noktasında olan uzaklıkları eşit olacağından arkadaşlar ben direkt olarak O noktasında oluşturduğu elektrik alanların yükleriyle doğru orantılı olacağını söyleyebilirim. Q2 yükünün O'da oluşturacağı elektrik alanı arkadaşlar 4 ve aşağı doğru olarak gösterdim. Yani 53 derecenin karşısında eğer 4 varsa arkadaşlar 37 derecenin karşısında ne olacak? 3 olacağından arkadaşlar Q1 yüküne ben artı 3Q diyebilirim. Çünkü ikisi de O noktasındaki artı 1 kulompluk yükü itiyor gibi bir bileşke oluşturmuşlar arkadaşlar. Yani Q2 artı 4Q ise Q1 artı 3Q'dur. Sonrasında bunların O'daki potansiyeli bulmak için arkadaşlar ne yapıyoruz? KQ bölü D'den toplayıp hesaplayacağız. Yani Q1 yükünün oluşturduğu potansiyel K çarpı 3Q bölü D, Q2 yükünün oluşturduğu potansiyel K çarpı 4Q bölü D'den toplam potansiyel K çarpı 7Q bölü D'dir. Cevabımız Deniz. 9. soruda şekildeki sistemde yüklü cisimler arasındaki potansiyelin sıfır olduğu noktada elektriksel alan nedir diyor arkadaşlar. Eksi Q yükü eksi bir potansiyel oluşturacak arkadaşlar. Artı 3Q yükü de artı bir potansiyel oluşturacağı için arkadaşlar bu nokta nasıl bir nokta olacak? Eksi Q ve artı 3Q yüklerinin büyüklükleriyle doğru orantılı olan bir uzaklıkta olacağı için arkadaşlar tam olarak noktamız eksi 2 yüküne D uzaklıkta, artı 3Q yüküne 3D uzaklıktadır. Şimdi bunların bu noktada oluşturduğu elektriksel alanları bulmak için arkadaşlar ne yapacağım? Eksi Q yükü kendine doğru çekecek. Artı 3Q da itecek, itme hareketi yaptığı için arkadaşlar bu iki yükün oluşturduğu elektrik alanları ben ne yapacağım? Toplayacağım. Q yükün oluşturduğu elektrik alan nedir? KQ bölü D karedir. Artı 3Q yükün oluşturduğu elektrik alanı nedir? 3Q bölü uzaklığın karesinden 9Q karedir. İkisini topladığımda arkadaşlar ne bulacağım? Sola doğru yönümüz de belli arkadaşlar. 4 bölü 3 KQ bölü D kare, cevabımız Denizli. 10. soruda artı 3Q ve eksi Q yükleri yerlerinde sabit iken K'daki yük L'ye getiriliyor. Bu esnada yapılan iş nedir diyor arkadaşlar. Öncelikle yapılan işi bulmak için arkadaşlar sistemin son potansiyel enerjisinden sistemin ilk potansiyel enerjisinin farkı bana neyi verecek arkadaşlar? Yapılan işi verecek. Sabit yüklerin kendi aralarındaki potansiyel enerjine bakmıyorum arkadaşlar. Çünkü ilk ve son durumdaki enerjileri eşit olacağından arkadaşlar bunlar denklemde bir fark yaratmayacaktır. Dolayısıyla K'daki yükün L'ye getirildiğinde, yani yeri değişen yükün diğer yüklerle olan potansiyel enerjilerini yazacağım. Öncelikle son potansiyel enerji yazıyorum. K çarpı 3Q çarpı 3Q bölü 3D, yani 3Q'luk yüklerin kendi aralarındaki potansiyel enerjileri. Sonrasında K çarpı eksi Q çarpı 3Q bölü aralarındaki uzaklık D. Şu an son potansiyel enerji yazdım. Şimdi ilk durumdaki potansiyel enerji yazacağım arkadaşlar. K çarpı 3Q çarpı 3Q bölü 2D'den artı K çarpı 3Q çarpı eksi Q bölü 2D son durumu yazdık. Sonra da ilk durumu yazdık arkadaşlar. Bunların farkı bana neyi verdi arkadaşlar? Eksi 3 KQ kare bölü D'yi verdi. Cevabımız Ceyhan.
11. soruda şekildeki yüklerin potansiyel enerjisi E iken O noktasına Q üssü yükü konulunca sistemin potansiyel enerjisi 9E oluyor diyor arkadaşlar. Buna göre Q üssü nedir diyor. Öncelikle sisteme yük konulmadan ki bir potansiyelini bulalım arkadaşlar. K çarpı Q çarpı Q bölü aralarındaki uzaklık 2D bölü 2D'den dolayısıyla neymiş? E dediğimiz şey K çarpı Q çarpı Q bölü 2D'ymiş. Sonrasında arkadaşlar sistemin potansiyel enerjisi neydi? 9E olmuş. Yani sistemin potansiyel enerjisi E iken kaça çıkmış? 9E'ye çıkmış. Demek ki arkadaşlar bu yükün sisteme kazandırdığı potansiyel enerji 8E'ymiş. Bu yükün ayrı ayrı diğer yüklerle yaptığı potansiyel enerjileri bulup kazandırdığı potansiyel enerjiyi eşitlersem arkadaşlar ne yapmış olurum? Q üssü yükünün büyüklüğünü bulmuş olurum. Hemen bunu gelip yazıyorum. K çarpı Q üssü çarpı Q bölü D artı aynı şekilde K çarpı Q üssü çarpı Q bölü D neye eşitti arkadaşlar? 8E'ye eşitti. Ben E'ye ne demiştim? K Q Q bölü 2D demiştim. Burada denkliği yerine yazıp eşitlediğimizde arkadaşlar ne geldi? Q üssü artı 2Q geldi. Cevabımız bu. 12. soruda O merkezi çember üzerinde bulunan artı Q yüklerinin O noktasında oluşturduğu bileşke elektriksel alanın büyüklüğü E, toplam potansiyel V'dir. Yükler ok yönünde 90 derece götürülürse E ve V için yargılarından hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Öncelikle diyor ki birinci öncülde bileşke alan eksi E olur diyor. Bileşke alan E eksi E olmuşsa arkadaşlar bakalım bileşke alanın ilk durumdaki ve son durumdaki yönüne. Artı Q yükünün arkadaşlar yönü şu şekilde E büyüklüğünde. Çünkü neden? Yük büyüklükleri aynı ve O noktası olan uzaklıkları da aynı olduğu için ben elektrik alanlarının büyüklüklerini yükleriyle doğru orantılı olarak söylüyorum. İlk durumda mavi ile çizilmiş olan yönlerde artı Q yüklerinin elektrik alanları şekildeki gibidir. Bunların bileşkesi nedir arkadaşlar? Tam ortadan sağa doğru bir bileşkesi vardır. Diğer türlü artı Q yüklerini 90 derece ok yönüne götürürsek arkadaşlar tam olarak zıttı yönlerde bir elektrik alanları oluşur. Dolayısıyla bileşke alan eksi E olur. Birinci öncülümüz doğru. İkinci öncülde diyor ki elektriksel potansiyel eksi V olur diyor arkadaşlar. Elektriksel potansiyele bakalım arkadaşlar. Elektriksel potansiyel nasıl bulunuyor? KQ bölü D'den bulunuyor arkadaşlar. Yüklerin O noktasına olan uzaklıkları da eşit olduğu için arkadaşlar ben direkt olarak bunların bu noktada oluşturduğu potansiyele yüklerin büyüklükleriyle doğru orantılı diyorum. Ve elektriksel potansiyel skalar bir büyüklük olduğu için arkadaşlar yüklerin yerlerini 90 derece götürdüğümüzde elektriksel potansiyel değişmez. Yani ikinci öncülümüz yanlış. Üçüncü öncülümüzde diyor ki elektriksel potansiyel değişmez. Doğru. Cevabımız 1 ve 3 Edirne.
13. soruda eşkenar üçgenin K ve L noktalarında bulunan QK ve QL yüklerinin O noktasında oluşturdukları potansiyel kaç volttur diyor arkadaşlar. Ben potansiyeli nasıl buluyorum arkadaşlar? KQ bölü D'den buluyorum ve skaler bir ifade olduğu için arkadaşlar K yükünün O noktasında oluşturduğu potansiyelle QL yükünün O noktasında oluşturduğu potansiyeli ne yapacağım? Toplayacağım. Öncelikle ne yazıyorum arkadaşlar? K yükünün oluşturduğu O noktasında oluşturduğu potansiyeli yazıyorum arkadaşlar. K'yı soru bize vermiş. 9 çarpı 10 üzeri 9 çarpı K'nın yükü neydi arkadaşlar? 5 çarpı 10 üzeri eksi 10 bölü uzaklık ne kadar arkadaşlar? 2 metre olduğu için 2'ye böldüm. Artı K çarpı 3 çarpı 10 üzeri eksi 10 bölü 2'den arkadaşlar toplam potansiyelim ne geldi? 3,6 volt geldi. Cevabım D. 14. soruda düzgün elektrik alanı içindeki Q yükü için yargılanan hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Birinci öncülümüzde diyor ki serbest bırakıldığında A'dan B'ye gidiyorsa yük işareti artıdır diyor. Eğer arkadaşlar yüklü cisimler pozitif yükler her zaman için elektrik alan doğrultusunda hareket eder arkadaşlar. Çünkü neden? Elektrik alan artıdan eksiye doğruymuş gibidir arkadaşlar. Eğer pozitif yükü elektrik alana bırakırsak arkadaşlar elektrik alan doğrultusunda hareket edecektir. Negatif yükü bırakırsak arkadaşlar elektrik alana zıt yönde hareket edecektir. Dolayısıyla birinci öncülde diyor ki serbest bırakıldığında A'dan B'ye gidiyorsa yük işareti pozitiftir diyor. Birinci öncülümüz doğru. Serbest bırakıldığında hareket etmiyorsa negatiftir diyor arkadaşlar. İkinci öncülümüz yanlış. Serbest bırakıldığında hareket etmiyorsa arkadaşlar nötrdür diyebiliriz. Üçüncü öncülde diyor ki pozitif ise ivmeli hareket eder arkadaşlar. Pozitif bir yükü elektrik alana bıraktığımızda arkadaşlar buna bir elektriksel kuvvet etki edeceği için arkadaşlar yük ivmeli hareket eder. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de doğru. Cevabımız Ceyhan. 15. soruda şekilde artı Q yükünün kendinden R kadar uzakta O noktasındaki potansiyeli için yargılanan hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Birinci yargıda diyor ki R kare ile ters orantılıdır. Hayır, R kare ile değil arkadaşlar, R ile ters orantılıdır. İkinci, yani birinci öncülümüz yanlış. İkinci öncülde diyor ki yönü artı x yönündedir. Arkadaşlar elektrik potansiyeli skaler bir ifade olduğu için yönü yoktur. İkinci öncülümüz de yanlış arkadaşlar. Üçüncü öncülde diyor ki birimi volttur. Evet arkadaşlar, elektrik potansiyelinin birimi volttur. Cevabımız Ceyhan.